Herkese yeni bir dersten merhaba arkadaşlar. Şimdi bu derste Newton hareket yasalarını işleyeceğiz. Newton hareket yasaları 9. ve 11. sınıfın ortak konusudur. 9. sınıfta tek cisimlerin dinamiği dediğimiz Newton hareket yasalarını işliyoruz. 11. sınıfta ise dinamik dediğimiz daha böyle karmaşık yapıları işliyoruz arkadaşlar. TYT'de de sorulabilir, AYT'de de sorulabilir. Genelde de AYT'de soruluyor. Newton hareket yasaları fiziğin en zor sorularının olduğu bölümdür. O yüzden gerçekten burayı anlamanız önemli. Bir de hareketi tanımlamak, bir de 12. sınıf harekete yardımcı olması açısından gerçekten hareketle ilgili konuların temelini oluşturacağımız dediğimiz Newton hareket yasasını iyi bilmen gerekiyor. Ve soru tarzlarına hakim olman gerekiyor kardeşim. Şimdi 3 tane yasası var bu adamın. Eylemsizlik yasası, temel yasa ve etki tepki yasası dediğimiz 3 tane yasadan oluşuyor. Bu 3 yasayı ne yapalım arkadaşlar? Şimdi teker teker inceleyelim. Şimdi ilk yasamız eylemsizlik yasası. Bu yasa nedir? Duran bir cismin durmaya, hareket halindeki bir cismin ise hareketini devam ettirme eğilimidir. Her cisim hareketini dengede tutmak ister. Yani duruyorsa duracak, hareket ediyorsan hareket etmeye devam edeceksin. İşte biz buna eylemsizlik yasası diyoruz arkadaşlar. Eylemsizlik yasasının olması için tek şartımız var. Cisimlere etkileyen bir kuvvetin olmaması gerekiyor. Yani net kuvvet olmaması gerekiyor. Mesela bunu şöyle tasvir edelim size hemen. Bir tane cismimiz olsun böyle bir düzlemde. Şöyle biraz daha büyüteyim. Bakın bu cisme şöyle ilk hızı 0 diyelim. Yani ilk hızı yok. Ve cisme etkiyen şöyle bir kuvvet yazalım. F. Bunun da 0 olduğunu söyleyelim. Yani cisme ne arkadaşlar? Herhangi bir kuvvet uygulanmıyor. O zaman ilk hızı da sıfırsa o zaman cisim durmaya devam edecektir. Bu cisim ne yapacak? Durmaya devam edecek. Durmaya devam eder. Peki aynı cisimden başka bir tane çoğaltalım. Bu kez de ilk hızı olsun. Yani hızı 10 metre bölü saniye olsun. Bakın bunun ilk hızı var. 10 metre bölü saniye. Ama yine üstüne bir kuvvet yok. Cisim 10 metre bölü saniye ile hareket edecek. Kuvvet yoksa bu 10 metre bölü saniyelik hızını sürekli koruyacak ve bu hızla sürekli yoluna devam edecek. O zaman buna da biz ne diyoruz? Sabit hızlı devam eder.
Yani sen cisme kuvvet uygulamadığın sürece bu adamın duruyorsa durmasını, hareket ediyorsa hareket etmesini engel olamazsın. İşte bu ikisinin olduğu duruma biz ne diyoruz arkadaşlar? Newton'un eylemsizlik yasası diyoruz. Önemli bir yasadır. Soruların başında, paragrafların başında size hemen orada sabit hızla giden dediği an sizin anlamanız gereken şey kuvvet etkilemiyor anlamına gelir. Bakın burası, dikkat edin. Eğer cisim sabit hızla gidiyor diyorsa cisme etkileyen net kuvvet sıfırdır. Bu vektör sorularında da olur. Bu hareket sorularında da olur. Bu dinamik sorularında olur. Bu atış sorularında olur. Her yerde karşına çıkar. Sabit hızlı diyorsa cisimlere etkileyen net kuvvet sıfır diyeceksin. İlk yasa buydu. İkinci yasa temel yasa dediğimiz cisimler üzerine bir kuvvet etkiliyorsa o zaman cisimlere bir ivme etkir. Ne demek istiyoruz? Şöyle tek tek yine tasvir edelim. Yukarıdan bir kopya çekeceğim. Şuraya alalım. Şimdi cisimlere bu kez ne olacak? Bir kuvvet etkileyecek. Diyelim ki ilk hızımız sıfır olsun yine. İlk hızımız yok. Yani cisim duruyor. Bu şekilde duruyor. Şimdi sen buna bir kuvvet uyguladın. Kuvvetimiz de aynen bu yönde olsun. F sıfırdan farklı olacak. Yani 10 Newton'luk bir kuvvet uygulayalım buna. Cisme etkiyen bir kuvvet varsa arkadaşım ve cisim duruyorsa duruştan bir cisme kuvvet uygularsan kesinlikle o cisim ne olacaktır? Duruştan hızlanacaktır. Durduğu yerde ne yapar arkadaşlar? Hızlanır. Yani ne yapıyordur? Duruyordur ve sen ona kuvvet uyguluyorsundur. İvmeli bir şekilde hızlanarak yoluna devam ediyordur. İkinci olasılık ne olabilir? Şöyle yapalım. Cismin bu kez bir hızı vardır. Bakın hızı diyelim ki ne olsun? 10 metre bölü saniye olsun. Ve hızımızın yönü de bu yönde olsun bakın. Sağ tarafa. Şimdi hızımızla kuvvet aynı yöndeyse o zaman şunu duruştan diye belirtelim. Karışmasın. Duruştan hızlanır. Burada ise hareket halinde iken ne yapar? Yine hızlanır arkadaşlar. Yani burada ne demek istiyoruz? Cisme hareketinin yönünde bir kuvvet uyguluyorsan o zaman bunu hızlandırırsın. Peki başka nasıl olabilir hocam? Bak kardeş. Bir tane daha yapacağım.
Bakın hızımızın yönü orası. Sıkıntı yok. Ama ben bu kez kuvveti ters çeviriyorum. Kuvveti ters çeviriyorum ve buraya koyuyorum. Kuvvet tam tersi yöne etkiliyor. O zaman bu kez de hareket halindeyken ne olmak zorunda? Yavaşlamak zorunda kardeşler. Hareket halindeyken ne yapıyor? Yavaşlıyor. Şimdi bu üç durum olabilir. Duruştan hızlanabilirsin. Hareket halindeyken hızlanabilirsin. Ya da hareket halindeyken yavaşlayabilirsin. Peki dururken yavaşlayabilir misin? Yavaşlayamazsın. Bir cisim duruştan yavaşlayamaz çünkü duran bir cisim yavaşlamaz arkadaşlar. Bir cismin yavaşlaması için önce bir hıza sahip olması lazım. Bazen böyle sorular soruluyor ve bu bir mantık hatası olarak karşımıza çıktığı için ÖSYM böyle bir soru yöneltmez size. Cisimler duruştan yavaşlamazlar ama cisimler duruştan hızlanabilirler. Buna dikkat edeceksin. Demek ki bir cisme kuvvet uyguluyorsan ve bu kuvvetin etkisinde o cisme ne yapıyorsundur? İvmeli hareket ettiriyorsundur. Sen cisme kuvveti, şu uyguladığın kuvveti arttırırsan cismin kütlesi sabit olduğu için ivmesini arttırmış olursun. Demek ki sen cisme kuvvet uyguladıkça, kuvveti uyguladıkça ivmen ne yapıyor? Sabit bir şekilde gidiyor. Sen diyelim ki kuvveti 10 Newton uyguladın. İvmen sabit, pardon kütlen sabit, ivmen de sabit. Ama sen kuvveti arttırıyorsan ne yapıyor? Kütlen sabit, ivmen artmış oluyor. Peki sen kuvveti azaltırsan kütle sabit, ivmen de ne olur? Azalmış olur. Bunun gibi durumları yorum sorularında görebilirsin kardeşim. Ama şunu biliyoruz ki bir cisme kuvvet uygulanıyorsa ya hızlanacak ya yavaşlayacak. O zaman şöyle kısaca baktığımızda cisimde kuvvet yoksa, kuvvet uygulanmıyorsa sabit hızda duran ya da cisme kuvvet uygulanıyorsa hızlanan ya da yavaşlayan. Bu hareket çeşitlerini hep tekrar ediyorum çünkü bunlar çok önemli. Bunlar tüm hareketin temeli arkadaşlar. Şu gördüğümüz formülde F eşittir ma senin bilmen gereken en önemli ifade. Şimdi basit düzeyden biraz daha zor düzeylere doğru gideceğiz ve bunların ivmelerini ve net kuvvetlerini bulmanızı istiyoruz. Net kuvveti bulurken cisimlere etkileyen kuvvetler ne yapılacak? Toplanacak. Hocam bunu çıkarıyoruz. Evet, o da bir toplama işlemidir sonuçta. Yönü ters olduğu için eksi alırsın. Bu da 15'tir artı. Sonuçta bunları topladığında çıkarma işlemi yapmış gibi olursun. Yani bu tarafa doğru kuvveti bu tarafa doğru kuvvetten çıkaracağım. Büyüğü küçüğünden çıkaracağım. F net diye yazıyorsun her zaman. Net kuvvet eşittir M çarpı A diyorsun.
15 Newton'dan 7 Newton'u çıkardığında kütlen 2 ivmen A. Burası ne yaptı? 8 etti arkadaşlarım. Burası 2A. A'yı buradan 4 metre bölü saniye kare bulmuş olduk. Bu en alt düzey bir sorudur. Yani alt düzey bir sorudur. Hemen kuvvetleri çıkarır yaparsın. Buraya geldiğimizde ise bizim yöntemimize alışan vektörleri işlemiş benle özel üçgenle vektör parçalayan biri ise çok rahat edeceğini söylemiştim. Bir vektörü gördüğün zaman arkadaşım hemen parça pinçik ediyoruz. Ne yapacağız? Hemen bunun bir yatayına bir de bunun dikeyine çiziyoruz. Hemen şuradaki açı 60 ise şuradaki açı 30'dur. Bu arkadaş 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı. Yani şu kenar 5 olması gerekiyor. Buraya 5 diyoruz pardon. Buraya 5 diyoruz. O zaman öbürü ne oluyor? 5 kök 3 oluyor burası. 30 60 90 üçgeni özel üçgenler teoreminde ben bundan bahsetmiştim arkadaşım. Bunları ne yapıyorsun? Gerekirse vektörlerde açıp izliyorsun. Çünkü bizim üslubumuza kosinüs sinüs teoremi kullanmıyoruz. Biz sadece özel üçgenler teoremi kullanıyoruz. Tamam hocam, bu 5 kök 3 burada. Cismin ağırlığı da var. Cismin ağırlığı da aşağıya doğru. Cismin ağırlığını da yazayım 20. Şimdi 5 kök 3 ile 20 bunu yer zeminine doğru itiyor. Peki yer zemini ne diyor? Ben de seni itiyorum diyor. Yani yer zemininin içine doğru hareket etmediği için cisim bu kuvvetler alınmaz. Düşey kuvvetleri niye almadım? Çünkü cisme bir hareket kabiliyeti kazandırmıyor. Sen bu cisme hareket ettirecek kuvvetleri hangisidir desen ben derim ki yandan bu tarafa doğru iten 5 ve bu tarafa iten 15 Newton'luk kuvvetler bu cismi hareket ettiren kuvvetlerdir. 5 kök 3 ve 20 Newton'luk ağırlık ise bu cismi hareket ettirmez. O yüzden hareket ettirmiyorsa, hareket kabiliyeti kazandırmıyorsa ivme de kazandırmaz. O yüzden bu kısımları ne yapmazsın? Hiç hesaba katmazsın. 5 kök 3 ve 20 Newton'luk bu kuvvetlerini almadım. Ne kaldı? 5 Newton'luk burada bir kuvvetim var. Bir de burada 15 var. Net kuvveti yazarsanız hemen size diyecektir ki şurayı sileceğim arkadaşlar. Yer olsun diye. F net eşittir ma diyorsun. Her zaman bunu yazıyorsun. Burada 15 Newton bu tarafa, 5 Newton bu tarafa. İkisi de aynı tarafa olduğu için topla. Toplarsan 5 artı 15'ten ya da 15 artı 5'ten toplam kütlen 2 ivmen A. Buradan A'yı 10 metre bölü saniye kare bulmuş olursun. Bu da senin ne yapman için net kuvveti biraz daha farklı dizaynda sorulara hazırlamak için oluşturduğumuz sorular. Şimdi buna baktığımızda yine aynı şeyi yapıyoruz. Her zaman yapacağımız şey aynı. Kuvveti parça pinçik etmek.
Ne yapıyorum kardeş? Bir yatayına, bir de dikeyine. Hemen iki tane hemen ne yapıyorum? Çizik çiziyorum. Şurası 37'ymiş. 37'nin karşısı, yani aslında bu kenar 37'nin karşısı şurasıdır. 37'nin karşısı hemen 6 diyoruz. Burasına da 8 kalıyor. Bunu pratikleştirirsen uçar gidersin. Bununla hiç takılmazsın arkadaşım. 37'nin karşısı 3'ün katı. 3'ün katı olduğu için bakın burası 5'in katı. 5'in 2 katı. Şunları yazayım. Bir kereliğine yazayım. Burası 5'in 2 katı. Burası 4'ün 2 katı. Burası da 3'ün 2 katı. O yüzden bunları bu şekilde parçalayacaksın her zaman. Cismin ağırlığı aşağı doğrudur. Bak cismin ağırlığı aşağı doğrudur. Burası da 6'dır. Yukarı doğrudur. Ama kardeşim bu ve bunu almıyoruz. Sürtünmesiz bir zeminse ve cisme hareket kabiliyeti kazandırmıyorsa bu düşeyler ne yapılmaz? Alınmaz. Ama sürtünme varsa bunları da hesaba katman lazım. Çünkü sürtünme kuvvetini bulurken tepki kuvvetini bulacağız. O yüzden sürtünmeli yüzeylerde bunları hesaba katarsın. Onları da zaten birazdan bahsedeceğim. Demek ki cismin ağırlığını da aşağıya doğru şöyle bir 10 Newton yazayım. Bu 10 Newton'u ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Şu 6'yı almıyoruz arkadaşlar. Bu iki kuvveti almıyoruz. Peki hangisini alacağız? Bu tarafa doğru 2 ve bu tarafa doğru 8 bizim hareketimizi etkilediğinden hemen şuraya ne yapıyorum? Yazıyorum. F net M çarpı A diyorum. 8 bu tarafa, 2 bu tarafa. O zaman 8 eksi 2. Kütlem 1, ivmem A diyorum. Burasından A'yı 6 metre bölü saniye kare buluyorum arkadaşlar. Bu şekilde de ivmemi ne yapabilirim? Bulabilirim. Burada şeyi de sorabilir. Net kuvveti de sorabilir. İvmeyi de sorabilir. Tamamen kendisine kalmış. Eğik düzlem soruları sıkıntılıdır. Hemen dinamik sorularında huy edinmenizi istediğim bir şey var. Bir dinamik sorusuyla karşılaştın. Hatta başka bir fizik sorusuyla karşılaştın. Hiçbir şey yapamıyorsun. Başlangıç yapamıyorsun. Yapacağın tek şey başlangıç olarak hemen ne diyorsun? Hiçbir şey bilmiyorsam ağırlığını biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorsam ağırlığını biliyorum diyorsun ve ağırlığını 20 yazıyorsun. Ağırlık nedir hocam? G eşittir M çarpı G'dir. Cismin kütlesi 2'ymiş, 10 ile çarptım, hemen 20'yi yazdım. Yer çekimi ivmesi her zaman 10'dur. Hemen bunu ne yapıyoruz? Parça pinçik ediyoruz. Bu tarafa doğru bir bileşeni, bu tarafa doğru ise bir bileşeni olacak. Süper. Şurada gördüğün 37 derecelik açı her zaman şuradaki açıya eşittir. 37 bu karşı kenar ise aslında burasıdır. O yüzden burası dikkat edersen kaçın katıdır? Şunu hemen yazalım. Şurası 5'in bakın 4 katı. O zaman 37'nin karşısı 3 ise burası 4 ise o zaman 3'ün ney? 4 katı. 4'ün 4 katı. O zaman ne diyoruz kardeş? Şurası yani burası 16.
Burası da 12'lik bir kuvvet oluyor. Bunların bileşenlerini bu şekilde ayırıyoruz. Sonra gelip diyorum ki bu yüzeye uygulanan 16 Newton'luk kuvvet aslında o yüzeyde o cisme bir hareket kazandıramaz. Sadece yüzeye vurur, yüzey de ona vurur. Etki tepki gibi düşünün. Birazdan işleyeceğiz. 16 ile sen vurdun, 16 ile ben vurdum. Dolayısıyla bu kuvvet bu tepki kuvvetiyle ne yapıyor? Absorbe edilmiş oluyor. O yüzden tek bir kuvvet var. 12. 12 Newton'luk bir kuvvetle bu cisme net kuvveti yazarsanız M çarpı A diyelim. 12 eşittir cismin kütlesi A. Ondan sonra buradan 6 metre bölü saniye kare buluruz. Bakın bu kadar kolaydır ivmeleri bulmak. Bu da eğik düzlem var, işte yamuk kuvvetler var, cisme etkileyen farklı düzeyde kuvvetler var. Bu şekilde buluyorsun. Şimdi bir yüzeyde bu üçüncü yasa dediğimiz etki tepki yasası nedir? Bir yüzeye sen bir cismi koyduğun zaman onun ağırlığıyla o yüzeye bir kuvvet uygulanır. Biz buna etki diyoruz. Peki yüzey bu etkiyi alınca ne yapacak? Bir tepki kuvveti doğuracak. Dolayısıyla sen aşağıya doğru. Her zaman cismin ağırlığı aşağıya doğrudur. Cismin ağırlığını aşağıya doğru yazarsak G diyelim. G ile gösteriyoruz. Cismin ağırlığını aşağıya doğru. Cismin ağırlığını aşağıya doğru çiziyorum bakın. Şimdi sen hiçbir kuvvetin etkisinde değilsin. Sadece ağırlığın etkisindeysen bu tam ağırlığa zıt yönde bir tepki kuvveti oluşturur. İşte bu tepki kuvveti aslında cismin ağırlığına eşittir. Buradaki tepki kuvveti neymiş arkadaşlar? Cismin ağırlığı. Başka bir kuvvet yok. Ama adam bazen sana soruda böyle ekstradan bir kuvvet verir. O zaman nasıl yapıyoruz tepki kuvvetini bulurken? Tepki kuvvetini bu kez bulurken arkadaşım hemen ne yapıyorsun? Yukarıya doğru ne yazıyorsun? Ve şunu diyorsun. Yukarıya doğru olan kuvvetler aşağıya doğru olan kuvvetlere eşittir. O zaman yukarıya doğru olan N kuvveti, bakın yukarıya doğru olan N kuvveti cismin ağırlığı ve cisme etkileyen bu kuvvete eşit olacak. O zaman tepki kuvveti ne oluyor? Yüzeye uygulanan dik kuvvet varsa, sen yüzeye bastırıyorsan tepki kuvveti artıyor. Eğer sen yüzeyden bak bu şekilde bir kuvvetle yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyorsan o zaman tepki kuvvetini azaltıcı bir etki yapacağın için bu kez de tepki kuvvetini bakın arkadaşlar dikkat edin. Buna N dersem bu kez de tepki kuvvetini N G eksi F şeklinde yazmam gerekir. Demek ki bir kuvvet varsa ekstradan o zaman o kuvveti ne yapıyoruz? Tepki kuvvetini bulmak için kullanıyoruz. Cismin ağırlığını yazacağız eyvallah ama bir kuvvet daha varsa o kuvveti ağırlıkla aynı yöndeyse, bakın ağırlıkla aynı yöndeyse toplarsın. Ağırlıkla zıt yöndeyse Pardon. Ağırlıkla zıt yöndeyse kardeşim o zaman da o ağırlıktan onu çıkarırsın. Hocam ağırlıktan daha büyük bir kuvvet olabilir mi? Evet. Ağırlıktan daha büyük bir kuvvet olursa o zaman cisim havaya kalkar ve havaya doğru bir ivmeli hareket yapar arkadaşım. Yine havaya doğru da çizip F eşittir ma diyebilirsin. Ama genelde ağırlık daha büyük olur ve bu soru tarzlarında genelde bu şekilde kullanılır. Bu kuvvete ne diyormuşuz arkadaşlar? Etki, tepki kuvveti diyoruz. Bu şekilde etki ve tepki diyoruz. Şimdi etki tepkinin başka durumları da var. Bazen tepki kuvveti cismin ağırlığıyla hiç ilişkilendirilemeyebilir. Cismin ağırlığı her zaman aşağıya doğrudur. Cismin ağırlığı aşağıya doğruyken ya düşey bir duvarda cismin ağırlığı o düşey duvara etki etmez. Düşey duvara etki etmediği için cismin tepki kuvvetini bulurken hiçbir şekilde neyi kullanmayız? Ağırlık kullanmayız. Bakın ağırlığın burada hiçbir şekilde neyi yok? Etkisi yok. Buradaki tepki kuvveti sadece F kuvvetidir. F kuvveti ne kadar çoksa tepkisi o kadar çoktur. Düşey duvarda sen bir cisme ittiğin zaman ona bir tepki kuvvetine etki yapmış olursun. Bir de tepki kuvvetiyle duvar sana ittiğin kuvvet kadar bir kuvvet uygulamış olur. Ama cismin ağırlığının artması, cismin kütlesinin artması tepki kuvvetini düşey duvarda arttırmaz. Eğik düzlemde arttırır, yatay duvarda yani yatay zeminde arttırır. Ama düşey düzlemde cismin ağırlığı tepki kuvvetini etkilemez. Bunu ÖSYM sorar arkadaşlar, sorabilir. Denemelerde soru olarak karşınıza gelebilir. Demek istediğim şudur. Eğer yatay bir zemindeyseniz, bakın böyle yatay bir zemindeyseniz sizin kütleniz ya da ağırlığınız artarsa tepki kuvvetiniz de artar. Ama düşey düzlemde bir cisminiz varsa kütleniz veya ağırlığınız artarsa tepki kuvvetiniz değişmez arkadaşım. Tepki kuvveti çünkü ağırlık ve kütleden nedir? Etkilenmez düşey duvarda. İşte bunun gibi sorular sorarak sizi ne yapabilir? Yoklayabilirler. Buna dikkat ediyorsun. Hemen burada eğik düzlemde zaten biliyoruz cismin ağırlığı her zaman aşağı doğrudur. Bunun iki parçaya ayırıyorsun. Bir düşeyine bir de yatayına ayıracağım. Bunlara değer olarak vereceğim. Şuraya 37 derece diyorum. Şurası 37 derece olsun. Şöyle. O zaman şurası da 37 derece olur. Hemen şuraya ben 10 diyeyim.
Burası 10 ise kardeşler o zaman şurası 6 olacak. Burası da 8 olacak. Ben tepki kuvveti nedir dersem tepki kuvveti her zaman şudur bakın. Yüzeye uygulanan, bu yüzeye uygulanan dik kuvvettir. Yüzeye uygulanan dik kuvvet. Dik, dik, dik. Yüzeye uygulanan dik kuvvet. Bakın yüzeye uygulanan dik kuvvet tepki kuvvetidir. Demek ki sen yüzeye uyguladığın bu kuvvetin tepki kuvvetini çizersen tepki kuvveti de ne olacaktır? Tam buna ters yönde bu şekilde 8 Newton'luk bir kuvvet olacaktır. Yani senin tepki kuvvetin G'nin düşey bileşenidir. Yani biz ne bulduk bunu? 8 Newton'luk bir kuvvet olarak bulduk. G'nin yani ağırlığın düşey bileşeni olarak karşımıza çıkar. Bu şekilde sorabilirler. Bir de bu arkadaşa dikkat etmenizi istiyorum. Burada da etki tepki var. Ne etki tepkisi arkadaşlar? Bak bir kütleli cisim yani bu cisim bu cisme bir kuvvet uygular. Bu cisim de buna bir kuvvet uygular. Ve bu kuvvetler çok önemli. 1'in 2'ye uyguladığı kuvvetle doğal olarak 2'nin 1'e uyguladığı kuvvetler eşit olması lazım. F 1'in 2'ye uyguladığı kuvvetin 2'nin 1'e uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne eşit olması gerekir. Buna dikkat ediyorsunuz. 1'in 2'ye uyguladığı kuvvet 2'nin 1'e uyguladığı kuvvete eşit değildir arkadaşlar. Burada da sizi düşürebilirler. Yine etki tepki olarak burayı size denemelerde, sınavlarda sorabilirler. Bu şekilde de tepki ve etki arasında bir ilişkinin olduğunu söyleyebiliriz. Bir çıkmış soru üzerinden kurulmuş bir not. Hemen şöyle söyleyeyim. Şurasına 10 diyelim. Burasına da 10 diyelim. Ve bize buradan T3'ü soruyorlar arkadaşlar. T3 nedir diyor. Bakın bu soruya cevap veren, tabii ki doğru cevabı da veren arkadaşlarımız vardır. Ama cevapları yazayım arkadaşlar ben. Şimdi bu soruya cevap veren şimdiye kadar girdiğim derslerde her zaman şöyle oluyor. Bu sorunun ilk cevabı hani buraya 10, buraya 10. O zaman bu buradan 10 çekiyor. Bu buradan 10 çekiyor. O zaman T3'ün 20 olduğunu söylüyorlar. Bakın bu cevabı söylüyor öğrenciler. Bir de ne var? B seçeneğinde buradan 10 çekiyor, buradan 10 çekiyor. O zaman sıfırdır diyor. Buna 0 diyen de oluyor. Bir de arkadaşım bu cisme buradan 10, buradan 10 çekiyorsa buradan da 10 çekiyordur diyen de var. Peki bunun doğru cevabı nedir? Bakın bunun doğru cevabı şudur. İpte oluşan gerilme kuvveti cisimler dengede ise her noktada aynı büyüklükte olmak zorundadır.
Aynı büyüklükte olmak zorundadır. Peki senin bu denge olayında nasıl oluyor da buradaki cisim T gerilmesi 10, buradaki cismin T gerilmesi 10, buradaki ipin T gerilmesi 10, yine buradaki ipin T gerilmesi 10. Şimdi dengeden kastı nedir? Cisim aşağı gitmez, yukarı gitmez. Demek ki cisim bu şekilde dengede duruyor. Sen buraya 10 ile çekiyorsan bu cisim burayı 10 ile çekmeli. Bu ip de dengede. O zaman bu da 10 olmalı. Bakın bu tarafa, bu tarafa. O zaman burası 10, burası 10 olmalı. Dolayısıyla ipin her noktası eşit büyüklükteki kuvvetle ne olacaktır? Dengelenmiş olacaktır. İşte sorunun cevabı bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bu soruya dikkat ediyorsun, düşmüyorsun. Karşına bir kere çıkacaktır YKS sınavında, denemelerde ya da soru bankalarında. Buna dikkat et. Bu soruyu bir kere yoklayacaklardır sana. Çünkü bu çıkmış bir sorudan uyarlanmış sorular olduğu için dikkatli ol. Buna düşme arkadaşım. Aynı büyüklükte diyoruz. Devam.